Bugünü mangal günü ilan ediyoruz.
Pazar bugün ama yarın tatil, fourth of July, Amerika'nın kurtuluşu. Biz de dedik ki bugün bir mangal yapalım, güzel bir mangal olsun. Ne alacağımıza daha karar veremedik. Balık mı yesek yoksa et mi yesek?
Kafalar bir karıştı.
Karıştı. O yüzden ilk bir görelim dedik. Seafood City diye bir süpermarket var. Burayı da aslında yeni keşfettik. Çok güzel deniz ürünleri var. Hem de bayağıdır böyle market videosu yapmıyorduk. Girelim hep beraber bir fiyatlara bakalım. Hem de mangallık <laughs> malzemelerimizi alalım. Evet, deniz ürünlerinin olduğu yere geldik. Şimdi göstereceğiz balıkları da. Burada bayağı balık çeşidi var. Normalde Amerika'da işte Aldi'ye giderseniz ya da böyle Walmart'a falan giderseniz bu kadar balık çeşidi göremezsiniz. Genelde biz okyanus balığı çok sevmiyoruz. Ama şimdi esas sevdiğimiz balıkları göstereceğiz. Bir fiyatlara da bakalım şöyle. Burada kedi balığı var mesela. Kedi balığının pound'u yaklaşık işte yarım kilo diyebiliriz. dört yüz küsür gram oluyor. beş dolarmış. Tabii fiyatlar bayağı değişiyor. Mesela sculpin var. Şunun ağzında ne var ya? Ağzında bir şeyler var. Daha yeni yemiş, öyle mi yakalamışlar?
<laughs> Oha.
Yem mi var acaba?
Tam küçük balığı yemiş. Sonra da kapmışlar bunu.
Harbiden ilginç. Bunların fiyatları uygun mesela. Pound'u üç dolar. Bunun fiyatı birazcık daha pahalı, on dolar. Aynı zamanda şurada böyle yengeçler var. Yengeç alabilirsiniz.
Bir de bunlar canlı.
Şu anda bunlar canlı değil ama bazen canlı koyuyor.
Değil mi?
İnsan üzülüyor görünce yani aslında. Şimdi gelin esas bizim tarafa gidelim. Hı.
Burası bizim balıkların olduğu yer. Biz ne denedik buradan? Şey denedik değil mi?
Levrek var.
Heh, levrek.
Levreği denedik. Bu bildiğin aslında branzino diye geçiyor. Sea bass olan. Bizim bayağı Türkiye'deki levrek. Tahmin ediyorum deniz balığı değil de yani, yani yine denizden çıkıyor sonuçta ama çiftlik balığı diye geçiyor büyük ihtimal. Bunun fiyatı aynen kültür.
Kültür.
Bunun fiyatı on iki dolar. Bir de aynı zamanda burada çipura var. Çipra'nın fiyatı da on dolar. Burada somonlar var. Yani oldukça farklı balıklar var yani. Normalde Amerika'da zordur böyle denk gelmek.
Ya en yaygın balık çeşidi zaten somon oluyor Amerika'da.
Evet, somon oluyor. Genelde biz de somon yiyorduk bu şeyi bulana kadar.
Evet. Yani ta ki gerçi yine o neydi, tilapia falan vardı.
Levrek ve çiprayı bulana kadar. Evet.
Onlar evet, yani bizim en çok sevdiğimiz somon.
Mesela onları sevmiyoruz ya.
Ama burayı bulduktan sonra çok sevindik biz.
Evet.
Çünkü çipura ve levreyi denedik.
Evet.
İkisi de çok güzel çıktı.
Aynen, bayağı güzeldi. Burada hatta uskumru var. Bunu hiç denemedik. Buranın güzel bir yanı da mesela buradan seçiyorsunuz kendi balığınızı. Sonra orada bedava bir şekilde temizliyorlar. Hatta isterseniz pişiriyorlar ama biz bu pişirme işini genelde yapmıyoruz. Hani eve götürüyoruz temizlettikten sonra. Orada pişiriyoruz.
Ama evet değil mi? Temizletmeyi burada yaptık. Gayet de memnun kaldık.
Evet. Aynen, bayağı güzel temizliyorlar.
İki kere aldık.
Evet.
İkisinde de gayet güzel şekilde temizleyip verdiler bize balığımızı.
Evet. Burada mesela farklı, sanki şu sardalyaya benziyor. Bilmiyorum bunun türüne.
Sardalya bulsak çok sevinirim.
Evet. Şu da aslında hamsi tabii. Karadeniz hamsisi değil de mavi hamsi diye geçiyor.
Şunu peki, şunlar mı mavi hamsi olanlar?
Yok, bence onlar bunlar.
Şu. Çok küçük, bunu ne yapacaksın?
Evet, üç doksan. Evet ya.
Nerede yersin acaba?
Onu böyle direkt kızartıyorlar yağın içinde. Gördüm hatta pişmiş halini. Sonra böyle çerez gibi yiyorlar.
Bu arada bugün vejetaryen arkadaşlardan özür diliyoruz. Çünkü mangal yapacağız dedik. Böyle birazcık bunları göstermiş olacağız. Özür diliyoruz o yüzden. <laughs> Şurada diğer tarafa geçelim. Başka neler var? Burada kalamarlar var. Hala görüyorsunuz diğer tarafta da bir sürü balık çeşidi var. Bunların çoğu okyanus balığı tabii. O şu balık çok ilginçmiş ya. Ha bak, papağan balığı. Papağan balığı bile varmış burada.
Aa, rengi ne kadar değişik.
Evet, bayağı değişik.
Mavi mavi.
Ha bu şeye benziyor şuradaki balık. Hatta o neydi bunun adı? İstavrit de.
İstavrit, ha evet.
İstavrit evet. Fiyatı da uygun ha, üç dolar pound'u.
Ha bak, bunu da deneyebiliriz. Burası bu arada Uzak Doğu marketi. Onu söylemedik. Başka bir Uzak Doğu marketinden istavrit alıp yemiştik.
O çok hoşumuza gitmedi.
Çok memnun kalmamıştık ondan ama bir şans verebiliriz ama bence.
Aynen. Bu da büyük ihtimal öyledir. Evet. Ama yani Amerika'da yaşayan arkadaşları özellikle tavsiye ederim.
Burası evet.
Levrek ve çiprayı denemesini. Bu arada sea bass diye geçiyor. Her sea bass aynı olmuyor. Bu branzino olanı deneyin. O çok güzel. Yani bildiğin böyle Ege çiprası gibi oluyor. Aynı zamanda mesela burada kesik olanlar da var. Böyle kesilmiş. Çok farklı balık çeşidi var burada. Yani hani denenebilir tabii ki. Aynı zamanda böyle paketlenmiş şekilde de var. Pişirilmiş şekilde de var. Şurada pişirilmişler var. Burada küçük yengeçleri koymuşlar.
Bunlar soğuk, sıcak olarak şurada var bir yer, şu tarafta.
Hı.
Orayı da gösteririz.
Hı.
Sıcak olarak da oradan pişirilmiş bulabiliyorsunuz. Bak o gördüğüm miniklerin burada pişmiş halini buldum.
Aynı zamanda burada donmuş mesela midye var, karides var. Değişik tarzda midyeler var. Bayağı deniz ürünü var burada ya. Bildiğin aslında bizim o Türkiye'de yediğimiz midye içleri var burada. Böyle satıyorlar. Fiyatları da mesela üç doksan dokuzmuş. Uygunmuş aslında şunun fiyatı.
Az önce bahsetmiştim ya size sıcak bir dolap da var diye. Şu anda sıcak dolabın olduğu yere geldik. Burayı da bir göstermek istedim size. Balığı kızarttıktan sonra sıcak sıcak buraya koyuyorlar. O şekilde buradan sıcak alıp yiyebiliyorsunuz. Öyle bir seçenek de mevcut.
Ayrıca burada böyle açık midyeler var. Aynı zamanda burada crab, yengeç bacakları var böyle. Onların fiyatları pahalı. Pound'u altmış dolar. Bayağı pahalı hatta.
Burası sadece deniz ürünlerinin bulunduğu bir market değil bu arada. Aynı zamanda tavuk, kırmızı et seçenekleri de mevcut. Hatta oradan isterseniz açık olarak alabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz bu şekilde böyle kapalı olarak da bir sürü et seçeneği mevcut burada. Ama burası fiyat olarak birazcık yukarıda kalıyor diğer marketlere göre. O yüzden biz buradan sadece balık alıyoruz. Et fiyatlarına da bir baktık. Diğer yerlere göre fiyat birazcık fark ediyor. Biz şimdi ne yapmaya karar verdik? Balık mı alacağız yoksa et mi alacağız?
Bence ete dönelim ya. Yani şu anda mangal yapacağız. Çünkü balık güzel oluyor ama ben et taraftarıyım. O yüzden buradan gidelim.
Vazgeçtik balıktan. Et alacağız o zaman.
Vazgeçtik buradan. Ete gidelim. Belki tavuk, böyle kırmızı et. Hem başka bir markete gitmiş oluruz. Oradaki fiyatları da görmüş oluruz. Burada şu anda ilgimi çeken bir şey oldu. Burada ördek yumurtası var. Tanesini de bir yetmiş dokuz dolara satıyorlar.
Pembe. Unicorn yumurtası gibi o da.
Aynen.
Ama o gerçek değildir herhalde.
Gerçek ya. Ha tabii canım, boyamışlardır.
Boyamışlardır onu ya. Hani ördek böyle yapmıyordur yumurtayı <laughs> herhalde.
<laughs> Herhalde. Bir tanesi kırılmış bile hatta.
Kırık hali nasılmış?
Böyle. Madem şey dedim ben, hani diğer yerle burası biraz daha fiyat farkı oluyor diye, o zaman kısaca sebzelerin fiyatını da gösterelim ki diğer markette de böyle minik bir karşılaştırma yapmış oluruz belki.
Evet. Buradaki mesela şu patatesin pound'u bir dolarmış. Şunlar mesela iki dolar. İşte pound olunca dört yüz elli gram diye hesap edebilirsiniz. Hatta yarım kilo diyebilirsiniz. Burada değişik bir ürün var ya. Neymiş bu? Kaboça. Kaboça ne ya? İlk kez görüyorum ben bunu. Değişik bir ürün.
Ya böyle yassı kavuna benziyor.
Kavun karpuz gibi bir şey. Pound'u da bir yirmi dokuzmuş.
Genelde ama şey oluyor değil mi, böyle soğan patates onlarda çok yüksek fiyat farkı olmuyor.
Evet ya, onlar hemen hemen aynı oluyor. Mesela buradaki soğanın pound'u bir buçuk dolar. Kırmızı soğan var. O da iki dolar. Hatta şöyle paket şeklinde alırsanız bunun fiyatı ne kadar? iki doksan dokuz. Uygunmuş ya burası.
<laughs> Ben o kadar pahalı oluyor burası dedim, yalancı çıkartıyor şu an burası beni.
Abi uygun bayağı. Evet. Biz buradan sebze hiç bakmıyorduk. Bak sebzeler güzelmiş. Salatalık, hatta bayağı güzel salatalık gibi duruyor.
Ay onlar kütür kütür oluyor bir de.
Evet ya, alsak mı bir, birazcık? Pound'u da bir dolarmış, sıfır doksan dokuz. Taze soğan var elli sent demeti. Kavun var. Kavunların da pound'u doksan dokuz sentmiş. Ya şu salatalıktan alsak mı? Var mı evde salatalığımız?
Evde var salatalığımız ama.
İyi o zaman.
Bir dahaki sefere.
Aynen. Başka neler var bakalım. Nar var burada. Narın pound'u da dört dolarmış. O zaman bence artık buradan çıkalım. Gidelim bir Aldi'ye uğrayalım. Oradan birkaç bir şey alalım. Etimizi de belki Vons'tan alacağız.
Buradan çıkmadan önce bir şey daha göstermek istiyorum ama ben burayla ilgili. Bu dükkanın içinde aynı zamanda böyle küçük küçük yiyecek yerleri de var. Hazır olarak alıp burada oturup yiyebiliyorsunuz.
Evet, burada adam pişiriyor. Orada da koymuş yani pişirdiği şeyleri. Gel bakalım hatta. Burada bayağı çeşit varmış. Tavuk ızgara var. Balık ızgaralar var.
Hatta dört tane alırsan bir tanesi bedavaymış.
Evet. Hatta patlıcan, sanki karnıyarığa benzeyen bir şey var orada. Patlıcan mı o ki?
Ay çok benziyor cidden, karnıyarık.
Evet. Bayağı sulu yemekler falan varmış burada. Hiç bu tarafa gelmemiştik.
Açık büfe tarzında biraz daha galiba.
Evet. O zaman hadi çıkalım buradan artık.
Hadi gidelim.
Şimdi de Aldi'ye geldik. Bu Aldi de aslında Türkiye'nin şoku mu diyelim. Böyle biraz daha fiyatların uygun olduğu ama her şeyin olmadığı bir <laughs> market. Yine de evet, güzel değişik ürünleri burada bulabiliyorsunuz.
Ama çok güzel bir market.
Burada genelde böyle kuru yemişler uygun oluyor fiyatları. Hatta şöyle bademler beş dolarmış. Yani normalde Amerika piyasasına göre uygun fiyatlar bunlar. Ne kadarmış bu? üç yüz doksan yedi gramı beş dolarmış. Aynı zamanda Antep fıstıkları var. Şu büyüklükteki Antep fıstığı beş yetmiş dokuz. Kajular var dört yirmi dokuz. Fiyatları uygun hakikaten. Genelde biz buradan alıyoruz kuru yemişleri. Şu anda ihtiyacımız yok ama hatta şöyle direkt karışık olarak alırsanız karışık çerez, bunların fiyatları da on iki kırk dokuzmuş. Şöyle fıstıklarımız da burada bir doksan beş. Burada biberlerin fiyatları da bayağı uygun. Şu mesela otuz dokuz centmiş. Bayağı düşük fiyatı. İyi gayet. Ekmeklerin fiyatına bakalım. Şu güzel bir marka mesela. Fiyatı da iki yetmiş beşmiş.
Bak burada senin sevdiğin böyle ekşi mayalı ekmek var. Bunun fiyatını Şurada üç on dokuzmuş.
üç on dokuz. Mesela bakın burada soğan kırk dokuz sent. Diğer tarafta ne kadardı? bir dolar filandı galiba.
Birin üstüydü galiba.
Ha.
Haklı çıktım bak. <laughs>
Harbiden soğan daha uygun. Avokadolar doksan dokuz sent, bir dolar tanesi.
Bu Aldi sebze meyve açısından çok çok uygun bir market. Biz genelde bulabildiğimiz şeyleri buradan alıyoruz. Gayet de taze, güzel.
Karpuz var burada iki kırk dokuz ya. Bayağı uygun. Hem de tanesi. Bir tane alırız ya. Güzel gözüküyor. <laughs> Muzların fiyatları altmış sekiz sent. Muz var ama evde. Şu anda o yüzden almayacağız. Domates alalım diyorduk bir de. Şöyle şu domatesler iki doksan altı ama bu çok sanki güzel gözükmüyor ya. Torbada limon var. Şöyle bunun fiyatı da iki doksan sekizmiş. Şöyle bir havuç alacağız. doksan yedi sent. Bu benim favori havucum. Böyle arada atıştırmalık. Güzel oluyor.
Sağlıklı atıştırmalık.
Evet.
Bak burada salatalıklar o az önceki markette doksan dokuz sentti. Burada bu şekilde toplu alırsanız iki otuz dokuz.
Bazı takipçilerimiz soruyor bebek ürünleri ne kadar diye. otuz dörtlü diapers var. Bebek bezi dört dolarmış. İşte ben kalitelerini daha bunları bilmiyoruz.
<laughs> Henüz o aşamada değiliz.
Daha o, o aşamaya gelmedik.
<laughs>
Aynı zamanda şöyle seksen beş sente mamalar var. Çocuk mamaları. Zeytinyağı bakalım. Fiyatı dokuz kırk beş. yedi yüz elli mililitre. bir litreden az oluyor. Ama şunu sanki denemiştik, fena değildi. Bir de böyle var. Bu da yine zeytinyağı. Bu İtalyan zeytinyağı. Bu yarım litre. Bunun fiyatı on iki on beş. Tabii diğeri daha uyguna geliyor ama ha, biz daha önce şundan denedik aslında.
Evet, güzel, güzel evet.
Ve güzeldi aslında bu. Organik olarak geçiyor. Zeytinyağı dört otuz dokuz. Bu da yarım litre. Alabiliriz bir tane, olmadı bundan.
Burada da bir de bir sürü hem vegetable oil, sebze yağı, hem ay biri bir şey kırdı.
Evet. Bir şey kırıldı.
<laughs> Hem bir de böyle corn oil falan var.
<laughs>
Değişik değişik yağlar var.
Evet. Şurada vegetable oil var. Sebze yağı diye geçiyor. <laughs> Yani Türkiye'nin bir bakıma ayçiçek yağına benzetebiliriz. Fiyatı üç dolar. Uygun ya gayet. Hatta bak burada ayçiçek yağı da var. Ayçiçek yağı mı? Yok değilmiş ya. Bir an sunflower diye okudum ama değilmiş. Bir çiçek yağı ama ne çiçeği bu bilmiyorum. Fiyatı da altı dolar. Baharatlar da burada doksan yedi sent. Bunlar hep doksan yedi sentti burada. Bazı ürünler evet enflasyondan etkilendi ama bazı ürünler de hala aynı. Tabii enflasyon var burada ama genelde yüzde on civarlarında filan.
Bu Aldi'de böyle aynı zamanda bir sürü ıvır zıvır ürünler de var. Yani ıvır zıvır ürün derken mesela tencere, tabak, çanak, defter, <laughs> aklınıza gelebilecek bir sürü ürün de mevcut. Fiyatları da uygun.
Şöyle hazır pizzalar da var. Direkt fırına atılmaya hazır. Pepperoni pizzası mesela altı buçuk dolar. Bayağı da büyük. Uygun ya bunların fiyatları. Hatta burada sadece Parkies diye geçen peynirli bir pizza var. Fiyatı da beş doksan dokuzmuş.
Şimdi buradaki etlere baktık ama burada pek istediğimiz eti bulamadık. Kanat ve artı kuzu yapmayı planlıyoruz.
Belki de normal Dana da yapabiliriz.
Ha, bir de hepsi karışık, tam mangal <laughs> sonuna kadar.
Evet.
Ama burada o istediklerimiz olmadığı için Vons'tan alacağız onları.
Bugün market market geziyoruz abi.
<laughs> Evet, bugün marketlerin altını üstüne getiriyoruz.
Şöyle kısaca gösterecek olursak buradaki mesela biftek fiyatları değişik tabi ürünler var. beş otuz dokuz pound, yani yarım kilosu yaklaşık altı dolar diyebiliriz. Aynı zamanda burada kıymalar var. Kıymaların fiyatları da yarım kilosu yaklaşık beş dolar. Tavukların fiyatları bayağı uygun. Yani bir otuz dokuz pound'u. Yani şu kadar kocaman şey altı dolara satılıyor. İçinde kaç tane but var. Aynı zamanda burada böyle tavuk göğsü var. Bu da on iki dolar. Organik olarak alacaksanız tabii onların fiyatları birazcık daha farklı. Yaklaşık altı dolar yine yarım kilosu olacak şekilde.
Şu an gözlerimde böyle kalpler çıkıyor. Bak burada ne var bakalım, hatırlayacak mısın Nathan's'ı?
Ne var orada? Aa, Nathan's.
New York'taki, evet.
New York'ta yemiştik. Bayağı beğenmiştik onu.
Aynen. New York'ta yediğimiz hot dogçu Nathan's'da. Baya ben böyle hot dog yaptıklarını bilmiyordum. Marka olarak da marketlerde satılıyormuş.
Evet.
Şu an şok oldu.
İyiymiş ya. Direkt beef zaten.
Evet.
beş dolar. Beyaz pirinç var. on pound'u yani yaklaşık beş kilo diyebiliriz. dört seksen beşmiş. Aynı zamanda şurada küçük boyları var. üç pound. Bu da bir kilodan biraz fazla, iki on dokuz. on ikili yumurta alacağız bir de böyle. Büyük boy on ikili yumurta üç dolar. Bunlar eskiden daha ucuzdu, zamlandı mesela. Özellikle yumurtalarda belli bir sürede sağlam fiyat farkı var. Burada şaraplar var. Şu şaraplar bayağı uygun. Bir denemiştik de ucuz yani. Hani köpek öldüren diye <laughs> geçebilir belki yani Türkiye için ama fiyatı gayet uygun ve tadı da güzel.
Yok yok yani aynen tadı gayet güzel. Hani böyle normalde ucuz şarap kötüdür mantığı olur ya. Hiç öyle değil. Denedik yani. Birkaç kere içtik. Gayet güzeldi.
Bu ürünleri aldık. Bakalım şimdi ne kadar tutacak. Aldi'den çıktık. otuz bir dolar tuttu orada aldığımız her şey. Şimdi Vons'a geldik. Vons'a geleceğiz. Buradan etleri alıp artık eve gideceğiz. Burası bizim et açısından böyle en favori yerimiz. Güzel etler oluyor burada. Taze oluyor. Şimdi ne alacağız bilmiyorum. Karar vermedim. Bir kez bir kuzu alalım istiyoruz. Şöyle bir kuzu alacağız. Yani daha doğrusu pirzola alacağız. Mesela bunun otuz üç dolar fiyatı. Bir de diyorum ki bir tane steak alalım, biftek. Şurada da tam Fred Çakmaktaş eti yok mu ya? Pound'u on beş dolarmış. Şu koca şeyi alalım mı?
<laughs> Nasıl kalın bir et.
Evet ya. Büyük ihtimal şeyden alacağız ya. Ribeye'lardan alabiliriz. Orada paketli var. O paketlilerden bunların fiyatları yirmi dolar. Bu pahalı olan. Orada gördüm aslında ribeye ve T-bone'lar on bir dolar civarıydı pound'u. Hadi gel bakalım. Bak bir de burada varmış aynı şekilde. Bunun fiyatı elli dolar.
Oh.
Şöyle. Tabii bayağı büyük ama ya. Yani evet, bir de pişirmesi de zor bunun.
Ama bu yani aç doyurur öyle bir et.
Bayağı kalın et. Şurada da böyle ne var? Biraz daha slow cook, yavaş pişirmelik etlerden. on altı dolar şöyle bir et alırsanız iki yirmi üç pound, yaklaşık işte bir kiloya yakın.
Bir kiloyu geçiyor pardon. Bir kilodan fazla. Hemen hemen bir kilo diyebiliriz. Şu kuzuyu almaya karar verdik. Kuzu pirzola. Bunun fiyatı otuz iki dolar. Bunu bir alalım. Sonra bir de kırmızı et alalım. Tabii bunların hepsini bir seferde yiyemeyiz. Böleriz, buzluğa atarız.
Bu arada tavuk yapmaktan vazgeçtik.
Evet ya, tavuğa girmeyelim dedik artık.
Bunlar zaten yeterli olacak bize.
Bir de şöyle ribeye steak alalım dedik. Bu bayağı fazla tabii ki ama buzluğa atacağız. Normalde elli yedi dolar bu dördü. Şu anda otuz yedi dolara düşmüş. Pardon, otuz beş doksan altı, otuz altı dolar diyebiliriz. Bunları alalım çıkalım. Toplam hepsinin fiyatı elli altı dolar tuttu.
Etlerimizi aldık, eve geldik. Şimdi sıra ayırma işleminde. Çünkü bu kadar et bizim için çok fazla. Bundan sadece bir parça yiyeceğiz. Kalanını buzluğa koyacağız. Kuzu pirzolamızı da ikiye böleceğiz. dört dört olacak şekilde. Bir sonraki dördü de daha sonra yeriz dedik. Girişelim bakalım et bölme işine. Şu bile normalde bir tanesi bize yeter direkt. Çok büyük.
Kalın da bayağı ya, onu artık...
Kalın, evet, baksana bayağı bir kalın.
Ha.
Yani sağlam et almışız. Hiç o kadar gözükmüyordu. Neyse bakın bunu şimdi en güzelini seçelim. Onu yapalım ilk taze taze. Şimdi de sıra kuzuya geldi. Kuzu pirzolaları böleceğiz. Pirzolamızı ayırma işlemi de tamam. Şunu bu şekilde böyle direkt buzluğa kaldıracağız. Bir sonraki barbeküde erzaklar <laughs> direkt buzlukta bekliyor olacak. Böyle dört tane ayırdık. Bunlara Ömür'ün bulduğu çok güzel bir marine sos var. Onu yapacağız. Çok kolay bir sos ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok yakışıyor kuzuya. Şimdi sosunu yapalım, sonra hızlıca gideceğiz barbeküye.
Şimdiki yiyeceklerimizi de torbaya koyduk. Normalde aslında o marineyi biraz daha bekletmek lazım. iki üç saat ama şu anda zamanımız yok. O yüzden sadece yarım saat bekletip işleme koyulacağız.
Sosumuzu hazırlamaya başladık. Olabildiğince fazla sarımsak kullanmanızı tavsiye edebiliriz. Biz üç diş kullanıyoruz sarımsağı. Şimdi bir tane limonun kabuğunun rendesini de koyacağız. En böyle püf noktalarından bir tanesi bu, bu sosun. Bir tane limonun kabuğunun rendesi dedik ama şu kadarcık yeterli olacak muhtemelen. Şöyle. Böyle bunun yarısının suyunu da ekleyeceğiz sosumuza.
Oh, bol limon suyu. Ağzım sulandı valla. <laughs>
<laughs> Şimdi bolca zeytinyağımızı da koyalım. Yağı olabildiğince fazla koymanız önemli. Böyle iyi olacaktır.
Sadece baharatları kaldı.
Tabii aynen tuz, karabiber, bir de kimyon koyacağız.
Tuz, karabiber.
Ondan sonra hazır. Tuzumuzu ekleyelim. Tabii bol da tuz koyuyoruz. Azıcık karabiber koyuyoruz. Bunların hepsini siz kendiniz göz kararı olarak ayarlayabilirsiniz damak tadınıza göre. Son olarak da kimyonumuzu koyalım. Kimyon çok yakışıyor kuzuya.
Karıştıralım iyice.
Tabii ki bütün malzemeler güzelce birbirine geçsin.
Ve sosu kuzuların yanına.
İçine <laughs> aynen dökme zamanı. Çok güzel oldu sosumuz. Şöyle güzelce kuzularımızı sosla kaplayalım ki her yeri lezzetli şekilde.
Marine olsun.
Evet, aynen marine olsun. Tabii normalde bu sosu ne kadar fazla tutarsanız mesela iki saat yeterli gibi en az. Hatta akşamdan bile hazırlayıp ertesi gün pişirebilirsiniz ama bizim şu anda zamanımız kısıtlı olduğu için yarım saat tutabileceğiz. Yine o da güzel olur her şekilde.
Bir de böyle salata yaptık. Marul, domates, soğan, salatalık. Bunlar yetecektir. Böyle hamur işi girmedik. Sadece et ve salata yiyeceğiz. Mangal alanımıza geldik. Bu arada bayağı kalabalıkmış. Bu kadar kalabalık olacağını beklemiyorduk. İnsanlar tatil yarın diye bugün coşmuşlar. Burayı <laughs> Doldurmuşlar.
<laughs>
Neyse masa bulduk. Şimdi kırmızı etle başlayacağız. Kırmızı ette hiçbir şey kullanmıyoruz. Sadece tuz koyacağız. Tuzu hemen ilave edelim. Tabii buna bol tuz yakışıyor. Her iki tarafa olacak şekilde tuzlayalım. Bu kırmızı eti pişirmede de benim bir taktiğim var. Onu göstereceğim. Zaten çoğunuz biliyordur aslında ilk mühürleme taktiği. Daha sonrasında da devamlı böyle döndüreceğim. Biraz kalın et olduğu için içerisinin pişmesi de önemli. Aynı zamanda çok pişirmemek de önemli. Tam benim bir dengem var. Hatta genelde burada arkadaşlar da hep bu eti bana yaptırıyorlar. Ee,
Sen çünkü şeysin artık, bu işte ustasın.
ya,
Gerçekten çok güzel pişiriyorsun.
Evet, bakalım bugün de öyle olacak mı? İlk bundan başlayalım. Sonra kuzuya geçeceğiz. Zaten karbonhidrat bir şey yok. Sadece salatamız var. Bol protein alacağız bu akşam. Mangalımız ısındı. İlk olarak yağlıyoruz. Soğanla bu arada sildim mangalı. İlk başta şöyle bir yağ tutuyoruz ki etimiz yapışmasın. Gerçi et de bayağı yağlı. Büyük ihtimal yapışmaz. Önemli olan mangalın kızgın olması. Bu arada ben et uzmanıyım demiyorum ama güzel yapıyoruz yine.
Öylesin öylesin. <laughs> Gerçekten Ömür çok güzel beceriyor bu işi.
Fena değil.
Çok lezzetli oluyor etler.
İlk olarak etimizi böyle koyuyoruz. Şu ses bayağı güzel. Ortamda bayağı ses olduğu için şu anda gelmiyor büyük ihtimal ama.
Çok kalabalık ya.
Evet.
Ana baba günü gibi yani.
Evet. Şimdi ilk başta bir tarafını mühürleyeceğiz. Sonra diğer tarafını yapacağız. Etin bir tarafını bir dakika boyunca tuttuk kızgın ateşte. Şimdi diğer tarafa döndürüyoruz. Döndürelim bakalım nasıl olmuş. Evet, gayet güzel. Bir tarafını mühürledik. Şimdi diğer tarafını mühürleyeceğiz. Şu anda üstünü kapatabiliriz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi kapatıp böyle bir dakika boyunca diğer tarafı mühürlensin.
Peki mühürlemenin olayı ne? Yani neden mühürlüyoruz?
Mühürlemenin olayı içindeki o suyu tutmak. İki taraf mühürlenince sonrasında yavaş yavaş bir o taraf bir o taraf pişirince şey oluyor. Yani içindeki o suyu kalıyor.
Suyunu içine hapsetmiş oluyorsun mühürleyerek.
Evet, aynen öyle oluyor.
Hmm.
Kızdı. Şimdi buradaki taktik devamlı böyle kızgın ateşte birkaç kere çevirmek. Görüyorsunuz çok güzel pişti. Şu yanlarını da ben mühürlüyorum hatta. Tabii bunu yakmamak için devamlı çevirmeniz lazım. Sonrasında kısık ateşte birazcık daha bekleteceğim. Aslında şu anda bu az pişmiş modu. Şu anda alırsanız az pişmiş olarak yersiniz. Çok da lezzetlidir.
Bu senlik tam.
Ecem, evet, Ecem biraz daha fazla pişmiş seviyor.
<laughs>
O yüzden şimdi bunu birkaç kere daha böyle çevirip yanda kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz.
Ecem kıvamına gelecek birazcık <laughs> işte.
Aynen. Evet. Etimiz tamam. Şimdi bu iki dakika bekleyecek. Ondan sonra da yiyeceğiz afiyetle. iki dakika beklettik eti. Şimdi kesme zamanı. O gayet güzel pişmiş. Yani bu tam Ecem'in istediği gibi. Normalde olsa ben biraz daha az pişirirdim. Ama ikimiz için de ideal şu anda.
Çok güzel olmuş bence.
Bir de tadına bakalım nasıl.
Sulu ve harika şu anda. Harika. Şimdi kuzularda yine mangalı hazırlıyoruz. Güzel marine oldular ya. Yine bir saat on beş dakika falan beklettik. Şimdi kuzularımızı koyalım bakalım.
Kuzu da yine aynı taktikte pişecek değil mi?
Evet, aynı taktikle.
Mühürlenecek önce.
Aynen. Kuzu ama biraz daha yağlı olduğu için önemli olan o yağlarını birazcık daha eritmemiz. O yüzden de onun işte birazcık daha farklı bir taktiği var.
<laughs> Püf noktaları.
Şefin sırrı diye. Ya aslında hemen hemen aynı. Sadece işte yanları, şuraları mesela daha yağlı olduğu için bu yağlarını eritmek istiyorum. Yine kızgın ateşte bir tarafını mühürleyeceğiz. Sonra diğer tarafı. Ondan sonra da döndüreceğiz. Şimdi bir tarafı mühürlendi. Diğer tarafını döndürüyoruz. Şöyle. Kuzular da olmak üzere yine kızgın ateşte güzel harladık. Yağlarını eritiyoruz. Bayağı lezzetli olacak.
Ben çok heyecanlıyım onlar için.
Kuzularımız da oldu. iki dakika dinlendirdik. Şimdi kesiyoruz, bakalım nasıl olmuş. O gayet güzel. Harika. Bir de tadına bakalım. Hmm. Harika.
Tam bir böyle pazar barbeküsü yapmadık mı?
Evet ya, bir de yarın tatil olunca böyle çok güzel oldu. Keyifli oldu.
<laughs> Keşke hep öyle olsa.
Keşke. Bizim için güzel bir gündü. Lezzetli yemekler yedik. Şimdi artık eve gidip uyuma vakti. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.